Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selamlar. Şimdi geldik. Dereye keşfe çalışıyoruz. Bakalım birkaç parça bulduk. Devamında nasıl olacak? Şöyle su içi çukurları boşaltıyoruz. Sinan abi, Yusuf arkadaşımız orada çalışıyor. Bu şekilde panlamaya devam.
Aynen.
<laughs> Ben de hem pan yapıp hem de savaktan geçiriyorum. Şimdi geçelim savağın başına. Bizim Rex de burada yatıyor. Bu şekilde buraya kurdum savağımı. Bakalım, ara ara güzel parçalar yakaladık. Devamında bakacağız. Yapı güzel. Kuvars da oydu buydu. Altına dair gerekli olan her şey var. Bakın kovadan demir. Abi demir parçası daha çıktı abi. Çivi, çivi gibi demir parçası bir tane daha çıktı.
Ha? Çok metal var burada ya.
Aynen. Demek ki oraya ufak ufak birikme yapmış. Bu şekilde büyük savam kurmadım. Su biraz yavaş. Bu da yetiyor zaten. Bundan kolay kolay kaçmıyor. Neymiş şurada? Altınsa diyeceğim, çok geride durdu. Biraz öne gitsin. Burada bir tane büyük parça var ama altın olduğunu sanmıyorum. Su biraz bulanık yukarıda çalışıldığı için. Altınsa da güzel parça. Birazdan panlama yapayım bakalım. Panda çıkan parçayı göstereyim çıkarsa. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir parça çıktı. Görünüyor mu? on numara bir parça. Bakın parmağımın altında. Biraz su bulanık aktığı için çalışıyoruz yukarıda. Buralarda da var ama bulanık olduğu için tam göremiyorum ama şu güzel bir parça. Bakacağız artık en son temizleyince. Evet, Sinan abi de panlamasını yapıyor. Bakalım. Ara ara tek tük parçalar çıkıyor. Mikron. Mikrondan biraz büyük. Orta boy. Öyle damlaya damlaya göl etmeye çalışıyoruz.
Orada da Sinan abinin savağı. Kaba malzemeyi oradan geçirip ara ara panlama yapıyoruz.
Aynen.
Var mı abi bir şey?
Yok. Bir şey yok.
Yok.
Saçma var.
Saçma.
Saçmayı almışız.
Onlar bunlar. Her zaman çıkacak diye bir şey yok.
Yani.
Şans.
Tamam. Yani.
Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor.
Bunlar da yine gözden kaçar diye
Böyle kendimiz de biraz çekelim. Bol sarılar Sinan abi.
sabahtan geçiriyor.
Aynen. Arkadaşlar şimdi Yusuf arkadaşımız panlı yapıyor.
Bana bitirmek üzere zaten.
Yani bitirmek üzereymiş daha doğrusu. Videoda süre olmasın diye biraz panlayıp atıyoruz.
Görünüyor mu?
Bakalım biraz açılsın.
Yaklaş biraz. Bak ben görüyorum şu an. Şimdi göstereceğim bak.
Evet, o üstte güzel parça.
Parmağım.
Aynen, on numara. Bol sarılar. Güzel, ara ara çıkıyor tek tük. Çok her panda çıkmıyor da.
Aynen.
üç beş on panda çıkıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben de savaktan geçiriyorum şu an. Burada su içine girdim. Ortalama neredeyse yüzüm suya değecek. Birazdan dalacağım.
Alacağım birazdan.
Sinan abi de burada kaya arasını test ediyor.
Hava getirdin mi?
Evet.
Ufak tefek mikron, orta boyu bir şeyler çıkıyor.
Daha önce buradan bir şeyler almıştım. Tabana inmemiştik.
Evet abi.
Şimdi
Bayağı boşaltmışsın abi.
Kaya arası, kaya arkası. Her türlü çalışma var mevcut yani.
Herkese bol sarılar. Çalışmaya devam. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. Şu gördüğünüz nokta bayağı derine indik. Bir buçuk metreye kadar. Bakın pompa yetişmiyor. Islandık. Malzemeyi alması biraz zor tabii. Uğraşıyoruz. Kirli olduğu için. Bir de onu yumuşatmaya yumuşatmak için uğraşıyoruz. Ondan sonra panlama falan derken çıkarsa çıkıyor. Şöyle bir de ben pan yapıyordum, ona da bir bakalım. Güzel bir noktadan aldım. Bakacağız. Kabasını eyledim.
malzeme kesti.
O ne lan?
Ben aldım, ben aldım.
Piritmiş. <laughs> Bir an öyle bir şey yaptı ki. Altın gibi.
Ben artık sabahımı sağarım abi.
Suyun içinde. Enayi altını. Dursun, güzelmiş ama.
Saat kaç oldu bu arada ya?
Hiçbir fikrim yok.
Evet, o dipte gördüğüm gibi ama şöyle bir toplayalım.
Abi iyi mal çekmiş ha.
Hı?
Pompa iyi mal çekiyor.
Çekiyor.
Hadi o sabahtan bir on gram çıkar. Gidelim.
Evet, burada
Burası var acayip derin ha.
Şuna bak şuna.
malzeme çıktı.
Ağır malzemeye bir bak hele. Ne lan bu?
Sanki bir parça daha görmüştüm ama
Bakır mı? Isır bakayım.
Bu kurşun.
şurada
Kurşun ama ne kurşunu bu? Farklı bir şey.
bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Açacağım ben.
Evet arkadaşlar, gitti. Ben çalışmaya devam ediyorum. Şimdi çay için ateş yaktım. Bu şekilde. Hem de biraz mola verelim. Burası güzel, bakalım. Yarım gramı geçerim diye düşünüyorum. Akşamleyin hep beraber sonuçları göreceğiz. Yer hoşuma gitti. Biraz zahmetli tabii, su içinde çalışıyorsunuz. Ama değerse bakalım. Devamında geleceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir panlık malzeme aldım. Onu bir panlayalım. Bakalım nasıl bir altın verecek. Birazını panladım ben yine her zamanki gibi kafasını. Bu şekilde derken telefonumuz düştü. Allah'tan suya düşmedi. Neyse, şöyle devamını elde çekelim. Tripodu unutmuşum arkadaşlar getirmeyi. Ondan dolayı kayanın üzerine koymuştum, sudan uzak. O da kuma düştü. İyi ki kuma düştü. Böyle büyük taşları alalım. Çok güzel bir veren bir nokta buldum. Zaten şu taşlardan çok çıktığı zaman beyaz kuvars kesin altın veriyor. Bunda da büyük ihtimalle olması lazım. Şöyle bir bakalım hep beraber. Aynı yere çalışıyorum. Şuraya bayağı derinleştirdim. Evet, üstte üç parça gördüm. Görünüyor mu? Bir dakika şöyle çalışayım.
Bu şekilde çalışmaya devam. Evet arkadaşlar, savağı topladım. Çıkan parçalar şu şekilde. Hatta şöyle bir alayım. Görünüyor mu? Evet. Şimdi bunun haricinde iki tane de çok güzel parça yakaladı savak. Nabite yakın. on numara bunlar. Amorti oldu. Şöyle çekmeye çalışayım. Göz, göl, gölgede çekelim, görünmüyor. Evet. Şu iki parça çok güzel. Ses çıkartalım. Ellerimiz sudan şey olmuş. Yıpranmış. Eldiven takacaktım da arabada unuttum. Dedim kalsın. Biraz da çektirme pompamın içinde var güzel parçalar. Onları da hepsini bir toplayıp en son göstereceğim. Pan ile biraz daha çalışayım. Ondan sonra bakalım. Aynı çukura devam. Evet arkadaşlar, çalışmam bitti. Çıkan sonuç burada. Birkaç tane güzel parçalar çıktı. Oraya bir daha gideceğim bakalım, olmadı. Motorlu savakla çalışacağım. Gördüğünüz gibi şu parçalar çok güzel. Şöyle bir odaklasın. Bayağı iyi parçalar. Herkese rastgele. Bol sarılar. Şöyle bir daha bir çekelim. Altıncıkları. Herkese rastgele. Bol sarılar.